Belediye başkanlarının veya milletvekillerinin işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye katılması, AK Parti'den Cumhuriyet Halk Parti'ye, İyi Parti'den farklı yere, Deva'dan oradan buradan. Ben buna karşıyım kardeşim. Ben buna karşıyım. Sen bir milletvekili adayı olarak, sen bir belediye başkan adayı olarak halkın karşısına çıkıp da parti rozetini arkana alıp seçilinceye kadar, seçildikten sonra parti rozetini unut, halkın milletvekili ve belediye başkanı ol. Ama partinin o bölgedeki etkin gücünü kullanarak git belediye başkanı ol, milletvekili ol, seçil, sonra da halkın iradesini gasp et, sonra olmadı hadi eyvallah ben bu tarafa geçiyorum de. Bunu kabul etmek hiç mümkün değil. Yani halkın iradesinin gasp edilmesini kabul etmek hiç mümkün değil. Yani burada ekranlarda bunu açık ve net söylemek gerekir diye düşünüyorum. İşte belediye başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçenler, AK Parti'den belki farklı partiye geçenler, diğer partilerden geçenler, o oraya, bu buraya, şu şuraya, halkın iradesi işte havada kalıyor o zaman.